Arkadaşlar hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Sonunda sizlerle birlikte bir başka Sonic figürü kutu açılım videosuyla karşınızdayım. Bayağı uzun bir zaman oldu. En azından şöyle güzel kallavi bir Sonic kutu açılışı yapmayalı neredeyse bir yıl kadar oldu. Hatırlarsanız geçtiğimiz sene şöyle güzel bir Sonic figürleri kutu açılışı yapmıştık. İşte orada Sonic filmi figürü olsun veya böyle daha ufak Knuckles, Shadow, Tails tarzında bir sürü farklı çeşitli figür açmıştık. Eğer onu kaçırdıysanız mutlaka onu da öncelikle izleyin. Bayağı dolu bir videoydu. Şu an o kadar dolu değiliz ancak bu video birazcık da şeyin kutlaması. Sonunda Sonic figürleri resmi bir şekilde Türkiye'de bulunmaya başladı. Şu anda bu figürler resmi bir şekilde Türkiye'den alınma bir distribütör firma sonunda Sonic figürlerini Türkiye'ye getirmeye akıl etmiş. Bunu da tabii ki Sonic filmlerine borçluyuz açıkçası. Sonic filmleri Türkiye'de güzel satıyor arkadaşlar. Filmlerle beraber tabii ki çocuklar da figür alması gerekiyor. Sonic filmlerini sevmiyoruz falan, hayran değiliz ama en azından bu şekilde güzel noktalarda vesile oluyorlar. Sonunda Sonic figürleri var. Gördüğüm kadarıyla şu anda Sonic Silver, Rouge, Eggman ve bir sürü daha burada çeşit çeşit işte Sonic falan bunları bir kısmı gelmiş. Hepsi yok. Shadow görmedim mesela. Birazcık daha hani çok satacak ürünlere odaklanmışlar. Önümüzdeki aylarda vesaire belki diğer figürler de gelir. Satışlara bağlı olmak üzere bunu da duyurusu yapmış olalım. Bugün iki figür açacağız. Sonic ve Robotnik Eggman'i açacağız. Bakalım nasıl figür olmuş. Özellikle şunu açmak çok istiyorum. Çok güzel duruyor. Hep şöyle bir Sonic figürüm olsun istemiştim yıllardır Jakks tarafından. Yoksa benim Sonic figürüm var aslında. Şöyle hani büyük bir Sonic figürü olarak örnek vermem gerekirse şöyle bir Sonic figürüm var. Bu bayağı eski bir figür. Bahsetmiştim diğer videoda. Aynı şekilde şu boyutlarda da bir modern Sonic figürüm var ancak şu ayrı bir güzellik. Bir de Eggman açacağız. Eggman figürüm de hiç yoktu. Şöyle sizlerle birlikte bir Eggman figürü açacağız. İsterseniz neyden başlayalım? Önce Sonic'i açacağım. Şimdi normalde videolarda pislik olur. Önce az merak edilen açılır ancak bizde farklı. Bizde her şey kalite. Bu arada bir yandan da hatırlatma amacıyla geçtiğimiz haftalarda da şunların figürlerini açmıştık. Super Sonic ve Super Shadow McDonald's figürleri. Bunlar da Super Sonic ve Super Shadow figür merakımı bir noktaya kadar giderebilmişti. Ancak hala Super Sonic ve Super Shadow ya da süper formlu herhangi bir karakterin figürüne sahip değilim. Şöyle bir kutusuna baktığımızda ışık kalitesi çok iyi değil biliyorum ancak elimden geldiğince sizlere bir şekilde göstermeye çalışacağım artık nasıl olursa. Evet, aksesuarın içerdiğini belli ediyor. Burada bir süre elinde dokunmaz olduğumuz kapsül yer alıyor. İçine kıytırık bir resim koyup konmuş. Bu çok önemli değil. Özellikle burada articulated yani hareket eden bir figür olduğu söyleniyor ki evet, eklem noktaları bayağı var. Tek sıkıntı dirseklerinde eklem noktası yok. Sadece dizlerinde var. Boynunda ve ayaklarında, kollarında var ancak dirseklerine koymamışlar. Peki kendileri bilir. Şöyle gayet büyük bir figür bu arada. Kutu büyük daha doğrusu. Figür o kadar da büyük değil. Arkasına baktığımızda yine eklemlerinden bahsedilmiş. Bu sette hangi karakterlerin olduğunu söylenmiş. Vektör lehimi yoktu sanırsam. Metal Sonic gördüm diye hatırlıyorum ancak küçük versiyonu muydu, büyük versiyonu muydu onu şu an net hatırlamıyorum. Onu siz kontrol ederseniz. Buradaysa resmi distribütörün Türkçe bilgilendirmeleri yer alıyor. Kim bu figürleri getirdiyse bence zekice bir hamle yaptı. Çünkü bu figürler gayet bence Türkiye'de güzel satacak. Çocuklar oyuncak mağazalarında yerlere yatacak bu figürler için. En azından ben öyle yapardım. Şimdi isterseniz ufaktan açalım. Evet, belki Süper Sonic figürüm olmayabilir ancak Süper Falçata figürüm var. Bu kutuyu Süper Falçata figürüyle açacağım. Dilerseniz şöyle, ben kutulara zarar vermiyorum. Dilerseniz şuradan dikkatlice açalım.
Evet, Süper Sonic falçatam bozukmuş. Ben de Knuckles falçatası buldum. Artık bununla idare edeceğiz. Şöyle şuradan bir girelim bakalım. Birden Sonic'in dikenlerini kesiyormuşum değil mi? Bir bakmışız Sonic artık arkasında sadece iki tane falan dikeni kalmış. Şöyle gayet net bir şekilde. Siz sandınız ki arkadan yırtacağım değil mi? Bizde böyle. Bizde böyle. Şöyle kapağını çıkartalım. Şurada bir kağıt parçamız. Bunu çıkartabiliriz. Şunu kenara alalım. Arka taraftaki resmi de göstereceğim size. Bununla bir işimiz yok. Şuraya yine aslında diğer figürlerden tanıdığımız yüzüğü koymuşlar. Burada çok fazla bir şey yok. Şimdi gelelim Sonic figürüne. Knuckles falçatamızı uzaklaştıralım ve şu şekilde bizleri karşılıyor. Öncelikle aksesuarı yani olabildiğince dandik bir plastikten yapılmış. Tamam. Bu bu şekilde durabilir. Gelelim biz Sonic'e. Detayları vesaire şu anda çok güzel gözüküyor. Gayet hoş bir figür ancak şunları tabi sökmemiz gerekecek. Figüre zarar vermeden bunu çıkarma şansım var mı? Bence yok. Herifi kelepçelemişler ya. Hadi çıkacak. Şuradan şunu kesebilirsem dikkatlice. Aha, kestim. Bunu aynısını yapalım. Tam şuradan Sonic'in ayakkabısını kesmeden. Peki. Ve karşımızda Sonic. Şöyle baktığımızda detaylarıyla vesaire gayet güzel bir figür. Tek sıkıntısı işte dirseklerin oynamaması. O yüzden Sonic'le sürekli şöyle hareketler yapmanız gerektirecek. Yumruk atarcasına duracak sürekli. O biraz üzücü olmuş. Onun dışında şey değil. Kendini çok salmayan bir karakter. Yani şu şekilde koyduğunuzda muhtemelen ayakta rahatlıkla duracaktır. Sergilemesinin bir nebzeye kadar keyifli olacağı bir figür. Beli oynuyor mu diye baktım şuradan ancak hayır, orası birleştirme noktasıymış. Şöyle görebileceğiniz üzere. Burnu biraz hassas geldi bu arada. Burnuna dikkat etmek lazım. Tüm Sonic <laughs> figürlerinde olduğu gibi. Şöyle mesela bir koşar pozisyona getirelim Sonic'i. Evet, Sonic figürü şu şekilde baktığınızda, hatta şöyle elini şuradan geçirelim de Adventure pozu versin. Nasıl oldu? Bakın, Adventure pozu verdirdim size. <laughs> Güzel oldu. Bunu zaten görmüştünüz. Şu şekilde. Hatta biraz yaklaşalım. Yaklaştığımızda ise şöyle şurada isterseniz standlara vesaire takabilirsiniz. Artık bu şekilde bir figür bizleri karşılıyor. Karşılaştırma adına şöyle film figürünü getirdim. Boyutları aynı. Tabii ki Sonic'in kafası daha büyük. Modern Sonic, film Sonic'e göre. İkisi de üç aşağı beş yukarı aynı hareket ediyor. Yani diz hareketleri vesaire çok benzer. Şu ayakları da hareket ediyor olması lazım şuradan. Evet, ediyor. Yan yana getirdiğimizde. Ben bunu tercih ederim. Tabii ki oyun Sonic'ini daha çok seviyorum. Ancak bu da bence detaylar anlamında çok da güzel bir figürdü. Şöyle baktığımızda iki figür de yan yana geldiğinde gayet güzel bir manzara bize karşılıyor. Gayet güzel bir figür. Zaten aksesuarına bakmıştık. Bu şekilde yan yana geldiğinde şöyle yapalım. Duruyor. Evet, bu burada dursun. O sırada biz Eggman'i açalım. Robotnik'i açalım. Şu şekilde Robotnik de bizleri karşılıyor bu ufak figürlerden. Çok güzel duruyor. <laughs> Bunu da şimdi açalım sizlerle birlikte. Şöyle.
Eggman'i de şöyle bir çıkartalım bakalım. Yine şurada bilgilendirme kağıtlarımız var. Aynı arka plan bizleri karşılıyor. Ben bu arka planları bu arada geçen videodan beri duran arka planları hala saklıyorum. Bunlar da yeni koleksiyonuma eklenecek. Sonic iki filminin figürünün arka planı bayağı güzeldi. Şurada bir Sonic sembolü mü diyeyim artık var. Diğerleri de burada aynı zaten. Öyle bir bunda <laughs> anmış olalım istedim. Özellikle kamerada böyle metalik bir renkmiş gibi duruyor. Gerçek hayatta da öyle aslında. Güzel bir rengi var. Bayağı premium hissi veriyor desem abartmış mı olurum? Biraz abartmış olurum ama güzelmiş, evet. Şimdi Eggman'i buradan çıkarırken ben bıyıklarını kıracağım değil mi? Biz bunu diğer videoda da yaşamıştık. Çok çok sıkı yapıyorsunuz şunları. Tamam, koruyor figürleri, iyi güzel de. Evet, sonunda çıkartabildim. Şu plastik bütün figürlerin kalitesinden daha yüksek. Nasıl bir şey yaptılarsa şöyle bizleri <laughs> Eggman karşılıyor. Ayakları minimal düzeyde oynayabiliyor. Şöyle bir bel hareketi yok tabii ki. Gayet tatlı. <laughs> Tam bir ya şerefsiz ya, ne diyeyim, ne, ne diyeceğimi bilemedim. Yani tipe baksanıza, tam böyle gidip kafasına vurasınız geliyor. Tabii genelde biz şu şekilde görmeye alışığız ya Eggman'i. Yani yürümediği için çok genelde eski oyunlarda daha çok makinesinde görüyoruz. Bıyıklarına baktığımızda güzel bir malzemeden yapılmış. Gayet güzel gözüküyor. Ancak bunu tabii çok zorlarsanız muhtemelen mutlaka kopacak, kırılacaktır. Kafası oynuyor. Bu güzel bir detay. Kafasını isterseniz oynatabilirsiniz. Böyle selam verdirebilirsiniz. Kolları da oynuyor. Hatta <laughs> şöyle onu kaçırtabilirsiniz. Sonic'e Adventure pozu verdik. Eggman'e de şöyle bir koşma pozu verelim. Eggman kaçsın şöyle. Sonic de kovalasın da Sonic artık şey yani gelecekten gelmiş. Evet arkadaşlar, bu şekildeydi. Güzel figürler açtık sizlerle birlikte. Eggman ve Sonic şu şekilde sonunda Sonic koleksiyonum var diyebiliyorum. Eggman'i istersek topaç yap. Uhu! Eggman'i topaç yapabiliyoruz arkadaşlar. Zaten eleman topaç gibi bir şey. Evet, bu şekilde sizlerle birlikte figürleri açmış olduk. Kanalda artık ufak ufak Sonic figürleri serisi falan olacak bu gidişle. Bir sonraki videoda da artık gelirse Shadow ve Silver figürlerini alır bakarız. Ben en çok Sonic üç filminin figürlerini istiyorum. Shadow figürünü özellikle bayağı coşuyorum. Onları da getirirler mi bilmiyorum, artık bakacağız. Bu figür resmi bir şekilde Türkiye'de yoktu. Amazon'dan almıştım çok uygun bir fiyata. Bu figürlerin yarısından falan bile daha ucuzdu. Bakalım önümüzdeki günler bizlere neler getirecek. Ben Sonic figürleri toplamaya devam ediyorum yıllardır. Hayalimdi bunlar, benim için çok güzel anlar. <laughs> Umarım sizler de topluyorsunuzdur, alıyorsunuzdur. Güzel şeyler bunlar. Evet, şimdi benden bu kadar. Hoşça kalın.